Gece yarısı karanlık koridorda yürüyen Karan, ansızın bir ses duyar. Ses, Sema'nın odasından gelmektedir. Kapıya yaklaşır, dikkatle dinler. Sema uykusunda mırıldanıyordur. Kelimeler yavaş yavaş netleşir. "Sali, beni affet." Bu sözler Karan'ın yüreğine bir bıçak gibi saplanır. Şaşkınlıkla kapıyı aralar. Sema irkilerek uyanır. Panikle toparlanmaya çalışır. İlaçlardan, kabuslardan bahseder. Kendini masum, kurban gibi göstermeye çalışır. Ama gözlerindeki korku gerçeği saklayamaz. Karan, neden Sali'den af dilediğini sorar. Sema gözyaşlarına boğularak suçu Seylan'ın üzerine atar. Karan şüphe dolu bir ifadeyle odadan ayrılır. Sema hızla kapıyı kilitler. Alnını tahtaya yaslar. Az kalsın yakalanıyordum. Peki Sema'nın sırrı ortaya çıkacak mı? Yoksa Karan bir kez daha kandırılacak mı? Karan odasına döner. Duyduğu sözler zihninde dönüp durur. Tam o sırada Kudret gelir ve Sema'nın acılarından bahseder. Karan sessizdir fakat şüpheleri büyümektedir. Kapı aralığından gizlice dinleyen Emir'in yüzünde sinsice bir gülümseme vardır. İçinden geçirir. Yarın Sema'nın doğum günü. Bu ev bir tiyatroya dönecek. Sabah olduğunda Sema hazırlıklara başlar. Emir yanına gelir ve hasta rolü yapmasını önerir. Psikiyatra git, Karan'ın ilgisini böyle çekersin der. Sema'nın gözleri parlar. Karan'ı elde edeceğim. Ne pahasına olursa olsun. Bahçede ise Seylan eski fotoğraflara bakmaktadır. Gözlerinden yaşlar süzülür. Geçmişin sırlarını öğrenmek ister. Ama İlyas susar. Ailesi onu teselli etmeye çalışsa da Seylan'ın kalbi geçmişin gölgeleriyle doludur. Akşam olduğunda misafirler toplanır. Masa hazırlanır. Doğum günü pastası gelir. Sema mumları üfler. Emir ona pahalı bir hediye verir. Karan, annesinin baskısıyla kutudaki kolyeyi Sema'ya uzatır. Sema'nın gözleri parlar. Fırsatı kaçırmaz. Karan'dan kolyeyi boynuna takmasını ister. Misafirler alkışlar. Ama Karan'ın bakışları hep Seylan'dadır. O an ortam gerilir. Karan, Ali'ye seslenerek Seylan'ı masaya çağırır. Kudret araya girse de Karan'ın kalbi ikiye bölünmüştür. Kutlamadan sonra Karan bir köşeye çekilir. Emir elinde pahalı bir içki şişesiyle yanına gelir. Ona kadeh ikram eder. Karan tereddüt etse de içer. Emir'in gözlerinde sinsice bir parıltı vardır. Kapı aralığından izleyen Sema fısıldar. Artık Karan benim olacak. O sırada odasında yalnız kalan Seylan, gözyaşları içinde Karan'ın kollarında olduğu anı hatırlar. Kalbi kırılmıştır ama içinde küçük bir umut hala yaşamaktadır. Bu evin duvarları sırların ve yalanların ağırlığıyla sarsılmaktadır. Emir'in hain planı işlemeye devam ederken Sema'nın kalbi arzuyla yanmaktadır. Fakat Karan gerçeğe her zamankinden daha yakındır. Peki sizce Seylan'ın sakladığı sır ortaya çıkacak mı? Emir'in oyunu başarılı olacak mı? Yoksa Karan sonunda hakikati öğrenecek mi? Yorumlarda düşüncelerinizi yazın ve kanala abone olmayı unutmayın. Çünkü hikaye şimdi başlıyor.